Dostlar selamlar. Yeni bir av günden hepinize merhaba. Yepyeni bir yere geldik. İlk defa gidiyoruz. Şu an izleri takip ederek merayı bulmaya çalışıyoruz. Şöyle etrafımızı görüyorsunuz. Deniz aşağıda. Bakalım istediğimiz yere ulaşabilecek miyiz? Bizlere rast gelsin. Sizlere iyi seyirler. Biraz zorlu bir yermiş. Yolu da ilk hiç bilmeyince dönüşte biraz erken hareket ederiz. Oh, serinliğe bak. Denize çıkınca serinliği geldi vallahi. Bakalım. Arkadaşlar sonunda meraya inmeyi başardık. Ama mahvolduk. İnanılmaz zorlu bir yer. Bakın kayalıkları göstereyim size. Bu şekilde inmeniz gerekiyor. İnanılmaz zorlu. Bakın. Görüyorsunuz. Bakalım istediğimizi verecek mi mera bize? Hepinize keyifli seyirler. Ya arı lütfen git. Dostlar, atar atmaz ilk balığımızı aldık. Kamerayı bile hazırlayamamıştım henüz. Denemeye devam edeceğiz. Bakalım nasibimize başka bir şey çıkacak mı? Hepinize keyifli seyirler. Aldım. Oo, bu güzel. Var mı bir şey? İki oldu benim. Gel istiyorsan buraya.
Bak. Atabilirim dersen buradan böyle at. Bak. Bak şöyle. Ama orada poşete koydum.
Hani nerede balıklar? Evet. Gerçek boy mu?
Ha?
Gerçek boy.
Güzel boy. Avuçlarım kadar var. Alıkoydum ikisini de.
Minimum 17-16 lazım.
Zargana da var da ufak. Ya da buradan ben kayalara vururum dersen gel şuralardan at bak.
Gideyim, orası daha iyi değil mi?
Tamam gel. Oo, nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Oo, kayaya götürüyor. Oo, Melanur. Kayaya götürüyor. Seni Melanur seni. Melanur. Melanur, Melanur. Melanur. Ana. Bak bak ne gelmiş. Aha. Aha. Gel buraya gel. Mürene bak. <laughs> Balıklara müren gelmiş. Gitti. Gitti.
Bak çektin mi?
Çektim.
Sağ ol. Ya bir şey diyor. Ben zannettim bir öğren var.
<laughs> Bayağı değil müren. <laughs> Gelsin gelsin.
Belki para yiyor.
Yok vermeyeceğim ki balıkları. Olsun. Aksiyon yaşıyorsun. Bak telini aç. Birazcık aşağı indir. Balığı çıkarabileceğin kadar. Heh, kapat teli. Heh, kaldır şimdi. Süpersin. Koltuğun altına sıkıştır. Harikasın.
Ay. Ay bu bebek sahibi olmuş. Mükemmel ama. Ay.
Helal. İşte bu. Aferin sana.
Güzel kafa atıyorsun ya. Ohohoho. Hadi güle güle, küçüksün zaten. Aldım. Bu basıyor, haniye benziyor bu. Hani. Bak dibe doğru kayaya kayaya götürmeye çalışıyor. Seninkinin üstüne doğru geldi. Küçük ama galiba. Seninkini de çekiyorum galiba ama. Aa yok be, melanur. Oha! Oha! Melanur'a bak, su üstüne atladı. Yuh! Melanur! Boya bak! Sen neymişsin böyle ya? Vay be! Uhuhuhu. <laughs> Çok iyi ya. Vay vay vay. Evet. İnanılmaz ya. Demek ki o mesafeleri atabilirsek balık alacağız. Ben yandan almışım ondan. Bakalım çıkarabileceğiz mi? Hadi hop. Yandan almış da ondan böyle güçlü. Sizin yerinizi mi buldum acaba? Dur, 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 dur. Evet, şimdi gidebiliriz. Kal orada.
Dostlar, avımızı burada sonlandırıyoruz. Toplam 5 adet balık kandırabildik. İki tane çok güzel balık kaçırdık. Bir tane ben kaçırdım, bir tane Aynur kaçırdı. Bir tanesini de zaten ben serbest bırakacaktım. Kendisi gitti. Şimdi şu görmüş olduğunuz tepeden geriye doğru çıkacağız. Ve yaklaşık bir kilometre kadar aracımıza yürüyeceğiz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Vicdanıyla avlanan herkese rast gelsin.